Teknik öğretmenlere mühendislik e, hakkının verilmesi, tamamlama hakkı.
Evet. Bu konu kesinlikle halloldu. Ee, önce üniversite kurulda karar alındı. En son bizim iki Mayıs'taki toplantımızda genel kurulumuzda karar alındı. Şimdi sadece uygulaması kaldı. Önümüzdeki günlerde uygulamasına başlanacaktır. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Yakın bir zaman içerisinde. Evet. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim biz de. Edebiyat öğretmeni olacak biri yüz yirmi lira sınav veriyor. Sınav paraları çok pahalı deniliyor.
Ee, yani ben bu konuyu da araştırayım. Arkadaşlarıma sorayım. Bir şey yapabilirsek tabii ki.
Tamam hocam. Ee, devam edelim. Teknik eğitim meseleleri çok e, revaçta. Ee, L Y S müracaat edenlerden bazılarının e, sınava para yatırıp başvurması konusunda e, geciktiği ifade ediliyor. Herhalde süre doldu. Bu konuda bir e, ek süre verilmesi söz konusu mu?
Bunu da ileteyim çünkü neden? Ee,
Bu direkt sizin